Herkese günaydın, mutlu pazarlar. Biz kalktık, kahvaltı evde etmek istemedik. Karavanla yakın bir yere gidelim dedik. Sanırım geçen gittiğimiz yere gideceğiz. Orada kahvaltı edelim, şöyle suya doğru bakarak böyle daha huzurlu kahvaltı ederiz dedik. Kumsal istemedi sınavlar olduğu için. Onu evde hazırladım. Sigara böreği kızarttım. Yanına böyle bir kahvaltı tabağı yaptım. Onu bıraktım. Ne diyordum? Kestim çünkü çöp atmaya biri geldi. Üzerinde yüzünde maskesi yoktu. O yüzden hemen buradan <laughs> uzaklaştım. Şimdi ne diyordum? Kumsal'a kahvaltı tabağını hazırladım. Sonra bizimkileri birkaç bir şey de karavanda eksikti. Onları aldım. Kahvaltılık. Şimdi Sami karavanı takıyor araca. Gideceğiz. Orada da size çekimler yapacağım. Bugünü vloglamak istedim. İyi seyirler. Şimdi normalde durduğu yerde böyle ayakları sabit duruyor ya. Onları Sami kaldırıyor. Evet, şimdi Sami bağladı araca. Çıktık. Annemi de zorladım. Gelmek istemiyordu biraz ama hayır dedim. Evde durduğu zaman çok fazla iş yapıyor. Şey yapıyor. Hiç durmuyor yani. Çok fazla ayağını yoruyor. O yüzden sen de gel, orada biraz dinlenmiş olursun dedim. Şimdi onu alacağız. Arkada karavanımız. Gidiyoruz. Hadi gidelim. Bak biraz önce size ne dedim? Annem evde durursa iş bitirmiyor dedim. Bak 10 dakika onu almaya uğradık, hemen bir şeyler yaptırıyor. Şimdi bunu niye yaptırıyorsun anne?
Buradan kes. Çünkü mandalinaları size yediriyorum ondan.
Hayır, niye kestiriyorsun?
Ha, aşağıdaki filizler yukarı kök kalınması.
Ay arı çok var. Ay.
O Filiz anne.
Arı ısıracaktı.
Şu buzun ucuna. Ha.
İşte böyle evde durursa annem bütün gün bunları koşturuyor. Ne yapabilirim? Neyi taşıyabilirim? Geçen gün taş taşımış ya. Kadına doktor 1 kilo taşımayacaksın diyor, o taş taşıyor.
Hurmalara bak. Bak bak.
Hurmalarına bakın.
Kumkatlara.
Aa, size göstereyim, evet, bahçenin son halini. Kumkuat mı bunlar?
Hı hı.
Ay çok güzel. Bir sürü var maşallah üstünde.
Mandalina. Bu mandalina. Bu mandalina.
Bu mandalinaymış.
Portakal.
Bir de portakalı var. Ay çok güzel. Akdeniz'de falan yaşamıyoruz yani biz. <laughs> Bildiğiniz Kocaeli.
Kışın sarıyoruz ama bunları. Burada yaşamıyor kışın, ölür.
Evet, Sami bunları böyle sera gibi sarıyor. Yoksa kışın buzlanıyor diyorlar sanırım, öyle bir şey. Bunların dibine ne ektim böyle?
Menekşe. Bu gene bak.
Her bulduğu yere. Bakar mısınız?
Kış geldi daha biber.
Kasım ayındayız. Bak ne kadar çok biber var. Çiçek demeti gibi.
Bu da şey gardanya bak hep açacak bu.
Güzel kokan sanırım değil mi?
Gül gibi açıyor. Bildim böyle bir gül açıyor. Tomsuklara bak ne çok.
Tomsuk dediği tomurcuk.
<laughs> Tomsuk.
Heh, akmeşeci.
<laughs> Köylü dili.
Hadi gidelim şimdi. Nerede Kasım? Ay Kasım patlarım da gösterdi ya. Bak burada da var. Ay teşekkür ederim ama çok kabasın, direkt tele attın. Ay çok güzel kokuyor. 10 Kasım'ı hatırladım. Gerçekten Sami bunu kokladığım zaman böyle 10 Kasım çocukluk günlerimi hatırladım. Hadi gidiyoruz biz şimdi. Anne hadi.
Maydanoz koparayım mı?
Yok yok koparma. Vallahi Sami'yi durdurtturdum. Baksanıza kuzucuklara. Ay ne güzeller. Biz geldik, Sami şimdi şey yapıyor, keşif yapıyor. Tamam oraya girelim. Ama çok güzel hava. Şu karşıya da gelenler olmuş. Diş etlerini güçlendirir. Bir bardak suya bir yemek kaşığı elma sirkesini karıştırıp gargara yaparak diş eti çekilmesinden ve ağız bakımını yapacak. Sirke değil mi?
Hı hı.
Evet, ben sirkeyle geçti benim zaten diş eti kanama.
Yemeklerin sindirimi, zayıflamaya.
Bunda ne vardı? Ha, bunda şey var.
Gül sirkesini kaçırdım yalnız.
Salatalık. Gül sirkesi mi?
Evet. En pahalı sirke o şimdi.
Her şeyin sirkesi.
Hı hı. Benim bir elma var, armut var. Ondan sonra muşmuladan yapacağım.
Hı.
Elma, armut, ayva var. Ay bu çocuk bu şey nasıl bak uçturuyor, yukarılara kadar çıkıyor.
Ne o?
He, drone.
Ha, drone mu salmış?
Hı hı.
Tamam, ha buradaymış. Benim güzel bıçağımı eve mi götürdüm yoksa diyecektim de. Ya öyle hafta içi takı yapmakla olmuyor. Hafta sonu kahvaltı hazırlıyoruz. Sami Bey.
İşte ne yapacaksın?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok diyorsun.
He. Bunları doğrayayım mı?
Annem ben hazırlayacağım diyor. Hayır, biz Sami de hazırlamak istiyoruz.
Doğrayayım mı böyle mi kalsın?
Ha, ben doğrarım. Sen bana domatesleri yıkayabilirsin. Ben şu hazırladım buraya koyayım.
Yıkanık onlar evde.
Ay, bunlar yıkanık ama olsun, yine de elden geçirsin.
Şeyin filenin kaşarı çok hoşuma gitti. Bak al bak tadına bak. Sana büyük veriyorum. Kıyak.
Hı hı.
Çok güzel değil mi? Yalnız burada lüksü beklemiyoruz. Kimse <laughs> izleyenler de beklemesin. Burada böyle peynirle şeyi bir tabağa koyacağım.
Şurayı kapatayım dur.
Hı. Düşürdüm bak. Buraya koydum.
Hı.
Ay. Acı biberlerim de cebimde.
<laughs> Cebinde acı biberle geziyor. Anne anlatsana.
Ne anlatayım, o akşamki vlogdaki şey, YouTube'daki kadını çok etkilendim.
Neden etkilendin? Annem de bir YouTube'cu var ya.
İşte sinir krizi geçirmiş.
Ne?
Eşi üstüne kadın getirmiş.
Aman boş ver öyle şeyleri.
Ya. Hayat ne kadar garip değil mi anne?
Bir tane yeter herhalde.
Ne?
Çok büyük.
Hafta içi çalış, hafta sonu gel kahvaltı hazırla.
Ne bana şimdi laf çakıyor, değil mi?
Yok sana niye laf çekeyim
Niye öyle dedim?
ya? Kahvaltı hazırlıyorum işte, bütün hafta çalışıyorum.
Hazırlarım. Keyifle hazırlarım ama hafta içi bütün hafta annem hazırlıyor.
O zaman ben oturayım o zaman.
Aç durulmuyor.
Hayır.
<laughs>
Bütün.
Gel sen benim karşıma.
Hayır. Gelemez o benim yanımda.
Kadınlar hazırlar kahvaltı.
Hayır ama ben hafta içi zaten kahvaltı hazırlamıyorum ki. Her sabah annem. Ne var bunu hazırlamakta? Zaten hiç detaylı bir şey yapmadık ki. Bir sigara böreği kızarttık, tamam. Diğerlerinin hepsi çoğu hazır şeyler ya. Şu çeşme.
Al biber de doğru.
Şuradan dur. Anne.
Yalnız efsane çay demlerim.
Suyu koy, üstüne çayı koy. Ne kolay. Onu demledim, kestim.
Tamam, yerine koyalım.
Yok onu oraya koyacağım, alacağım ben onu dolaba koyacağım.
Hadi müsaade et.
Şimdi bunu da koyabilirsin sen.
Bu balı da kumsal istedi diye aldım. Sonra yemedi de. Hiç böyle hazır bal yediğimiz, tükettiğimiz yok bizim yani.
Onu ne yapacağız?
Şeyleri koyacağım işte, açıkaları falan koyacağım. Tabak kase yok. Peçete neredeydi bizim? Ha, bunu koyabilirsin. Ceviz az zaten, hepsini koyayım.
Olur.
Doğal köy ekmeği.
Zeytin çıkartayım mı?
Hı, kaşık var. Vereyim mi?
Var var burada.
Bak bunu al, bunu. Bunu. Farklı var. Siyah zeytin de onun içine koydum. Boşları böyle koyayım.
Ekmek ya acıkalı ya böyle hazır.
Sen bak. Tabak vereyim mi? Suyunu süzdürseydin hayatım. Neyse tamam.
Süzdürüp.
Yeter. Bunu koyabilirsin. Aa, reçele bak, bir şey kalmadı.
Burada.
Buna koyalım.
Olur. Al burada temiz var.
Onu tabağın içine koy istersen. Gel. Tamam. Çay da demlenmiş midir?
Dur bakayım. Az daha. Çok az.
Örtüyü serdin mi sen onun üzerine?
Yok.
Serme ya da. Ay çok güzel güneş çıktı.
Evet.
<laughs> Elden ele gidiyor hemen. Ben şimdi tuzu alacağım, bir de şeker alacağım. Burada da var.
Güneşten bakamayız.
Karavanda kahvaltı bu kadar. Hadi bize afiyet olsun şimdi.
Tuz.
Hemen kahvaltısını ettiği gibi balığa kaçtı. Balık var diyor. Nereden <laughs> anladıysa.
Ya attığı gibi tuttu. Ay hakikaten balık var dedin ya. Seninle dalga geçtim. Nereden anlıyorsa balık geldiğini dedim. Baksanıza her yerde beni bir hayvancık buluyor. Geldi ona mama verdik. Şimdi yattı, karavanın önüne gitmiyor. Sami de hala balık tutuyor, geri salıyor. Balık tutuyor, yine salıyor. Yatak odasına bundan 2 tane alıyordum. Bir tane de böyle karavana aldım ama sanırım bir tane daha almam lazım. Böyle sizce de güzel olmuş mu? Perdenin içindeki renklerle uyum sağladı. Annem her şeye inanıyor. Şimdi koronanın ilacı doğal yöntemle bulunduğu söylenmiş, yazıyor bir yerde. Şimdi bana onu anlatıyor. Ben de lavaboya cifliyorum. Hani anlatsana, duysunlar senin muhteşem ilacını, doğal ilacını.
Bulayım da anlatacağım.
Ha, şimdi yazısını mı buluyorsun?
Hı hı.
Korona diye bir şey kalmıyormuş. Silinip gidiyormuş.
Koronaya yakalanınca.
İşte korona yakalanınca.
Korona virüse yakalanan kim olursa olsun aşağıdaki yazıların 10 gün boyunca uygulasın. Eser bırakmıyor. Kaynak iç hastalıkları profesör doktordan. Günlük suyu çok içsin. Ilık suya bir tam limon sıkıp içsin. Bir kase yoğurda sarımsak karıştırıp sakız gibi çiğneyerek yesin. Bir su bardağı suya az elma sirkesi katıp içsin. Turşu yesin ve de suyunu içsin. Koronavirüse çok etkili, kökünü kazıyor. Sizler de hızla paylaşın. Sevaptır, herkese yardımcı olur.
Yani sen de inandın şimdi hemen böyle bir limonla suyla.
Ama tamamen yani çok kuvvetli bir şey bunlar. Sarımsak, sirke, limon.
Ya tabii insan ne yapsın, olduktan sonra umut eder.
Mesela ilaç içemeyen bir hamile olur falan yani.
Evet mesela birini duyduk bugün, Allah şifa versin inşallah. Hem hamile hem astım hastası. Annem de ona bunu gönderdi ama inşallah ben böyle bu kadar basite indirgeyemiyorum yani, sanmıyorum ama.
Ama bak suyu bol iç diyor.
Suyu zaten hep bol içmeliyiz.
Limonlu su iç diyor. Bir kase yoğurda sarımsak karıştır diyor. Mesela sakız gibi çiğneyerek yesin diyor. Bir su bardağı suya az elma sirkesi katıp içsin diyor. Turşu mesela, hepsi harika şeyler.
Tamam canım, harika da.
Turşunun suyunu içsin diyor.
Aa, ben buraya tezgah bezi getirmemişim anne. Getirdim diye hatırlıyorum.
Allah Allah, sarı bez getirmemişim. Sami de dışarıda balık tutuyor hala. Tuttuğunu salıyor da işte. 18 derece bugün burası.
Çay kaynatsa bir çay içer böyle buradaki. Bayağı soğuk ama Sami yeleğini giydi.
Şey mi? Çay bardağını dökeyim değil mi?
Fark etmez.
Kupaya dökmeyeyim. Sen kupada istemiyorsun.
Üşüdü herhalde, yeleğini giydi.
Sami aha yeleğini giydim.
Karavanda en güzel şu camlardan dışarılarını seyretmek.
Şey ya, cam büyük geniş ya, o yüzden.
Kar yağacak.
Bu karavanın daha küçüğü vardı. Şey, daha büyüğü vardı anne. Ama camı böyle değil. Camı küçüktü. İçerisi biraz daha büyüktü.
Bu çok güzel bak, her yerde orası göl, burası dağ, burası bayır.
Kahve yapacaktım. Neyse, ben kahve yapana kadar sen içersin onu.
İçerisi sıcak.
Evet, dışarıdan şimdi gören hava soğuk olunca ne yapar diye düşünüyor karavanda ama karavanın içi yalıtımlı ya. Hiç üşümüyorsunuz. Anne. Anne.
Efendim.
Bize neler yaptın kışlık anlatır mısın? Lütfen. Sen şu an bence Türkiye rekoru kırmışsındır.
Sen sor şunu yaptın mı diye cevap vereyim.
Herhangi bir meyve mi sorayım, sebzeyi mi sorayım?
Ne sorarsan sor.
Patlıcandan neler yaptın?
Patlıcanlar türlü yaptım.
Konserve türlü.
Kızartma yapıp domates suyuna konserve gene şişelere koydum. Türlüyü de kavanozlara koydum.
Ekstra.
Pörseledim, dondurucuya koydum.
Ondan sonra patlıcan haşladım. Turşu gibi yaptım kavanoza.
Domates.
Patlıcan kuruttum.
Oh maşallah. Bunu artık yeter. Domatese geç.
Domatesin suyunu yaptım. Melemenliğini yaptım. Kahvaltılığını yaptım. Acı sosunu yaptım. Ondan sonra biber kızartmasına sos yaptım. Domatese. Başka bilmem aklıma gelmiyor.
Ne reçelleri ne sirkeleri yaptın onları da anlat. Ama bunlardan kaçar kavanoz yaptın kim bilir.
Fasulye turşusu yaptım. Fasulye
Toplam bu yaz kaç şişe konserve yapmışsındır? Şişe olarak toplam.
800 vardır.
800 şişe konserve.
Sade erik suyu 50 tane yaptım. Domates suyu 150 tane vardır, fazladır.
Öyle bir Allah korusun <laughs> savaş mavaş çıkarsa herkes sende toplanacak, haberin olsun.
Gelsin, ben zaten herkes yesin diye yaptım.
Acı sos yaptın mı?
Yaptım. Acı biber kurdum. 5-6 kavanoz. Ayrıca o fındık biberinden soslu acılar yaptım. Başka bu kadar da.
Ama şimdi dizinden ameliyat olman lazım.
Sirke de ameliyat kaç senedir söylüyor. Sirke gene
Sirke, nelerin sirkelerini yaptın?
armutun yaptım. Elmanın yaptım. Ondan sonra ayvanın yaptım. Muşmulanın oluyor da. Hünnapın yaptım. Hünnapın kurusunu kuruttum.
Bunlar sadece sirkeler yani.
Evet. Elma, armut, ayva, hünnap.
Ben sana bu yaptıklarını dükkanın önüne dizeyim anne, doğal organik ürünler diye satayım ben onları.
Sat. Satma parasını ver.
<laughs> Ne?
Satma parasız ver.
Bir saatte şey edilir, talan edilir.
Edilsin işte ama. Yani ziyan etmesinler. Verdiklerim içsin, kullansın.
Sen buradan Rabia'ya selam söyle, ona yaptıklarını da söyle.
Rabia kilere girecek, istediğini alıp çıkacak.
Oo Rabia, nasıl bir torpillisin.
O üçüncü kızım benim.
Rabia mı?
Evet.
Ben de mutfağı toparladım, böyle yattım. Dinleniyorum bugün, burada iş de yok. Sen ne diyorsun?
Dışarısının manzarasını göster.
Ama camlarımız kirli.
Olsun. Yağmur yağdı mı öyle oluyor.
Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Ya yağmurdan çok çok arı geliyor cama. Arılar batırıyor.
Sen ne diyordun anne?
Sirke çok yaptım diyorum, çok sirke. 5 kiloluk su şişelerini sadece 4 şişe onlar var. Öbürleri gene daha onlar gibi var dolu.
Ben hiç bu kadına benzememişim. Hiç benzememişim.
Ben şimdi onları
Böyle şeylerle hiç işim yok. Ben temizlik yapayım, çalışayım.
hem benim
Hafta sonu keyif yapayım.
elmalarım var ya, 50 yıllık elmalar böyle kesinlikle başka elmalar.
İlaçsız elma.
Hem ilaçsız hem şeyinle oynanmamış yani aşılı elma değil.
Genetiğini.
50 yıllık elma hiçbir şekilde ilaç görmemiş dağın başında. Onun sirkesi çok makbul. Hünnaplarım yarım çuval kurutmuşum.
Hünnap Aynur abla izliyorsa ona da toplamıştım. Merak ediyordu. Sormadım sonra bak unuttum. Beğendin mi diye. Hünnap meyvesini toplayıp onu bile kurutmuş çatıda. Şey yapacağım ben de anneme gidip bir akşam ceviz ayıklamış, fırınlamış cevizleri. Ayıkladıktan sonra mı fırınladın?
Hı hı.
Ha, ayıklanık cevizi.
O yaşlıya gidiyor böyle çıtır oluyor.
Ha, ceviz kavurmuş. Ben de onlarla sucuk yapacağım böyle cevizli sucuk pekmezli.
Kavurmadım da kavurmadım da o fırının içine böyle bir gevrettim yani.
Daha önce bir vlogumda da çok önce çekmiştim. Ama bu sefer çok yapacağım. Çok beğendiler.
Senin internetin çekmiyor.
Öyle mi tatlım? Bak seni vloga çekiyorum ben. Ne yapıyorsun? <laughs> Ses geç gidiyor.
İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun? Siz karavan
Evet, seni arayalım dedik ne yapıyorsun diye. Ama evet arkadaşlar, saat 5 oldu. Artık hava kararmaya başlıyor. Ve soğuk da çıktı güneş gidince. O yüzden şimdi toplanalım. Kumsal evde zaten, biraz erken dönelim istiyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Vlogu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.